Şarjda şu anda. Arkadaşlar selamlar. Sen de merhaba de kameraya Tarkan. <laughs> Bir rap kaydı mixini yapacağız. Tabi Tarkan biraz <laughs> moralleri bozuk. Oyun oynadı. Kızılderilileri öldürdü biraz. Ondan sonra telefona atlıyor. Sadece oyun oynayacak yani. <laughs> Tamam ders çalışmıyorsa da bu kadar da oyun abartmamalı. <laughs> Neyse. Tabii çocukları yani uzak tutmamız lazım. Biraz da oynayacak, tamam da o kadar da değil. Evet, mixini falan yapıyoruz.
Hazırlıklar tamam, son sürat koşuyorum, ellerim kan. Yazılı çizilir önümde plan, rahat kafalar 23 paranoya. Düşündür kente döndürürüz büyük oyun. Pahalı şirketlere asla.
Burada ne yapmışık? Oğlum bak elime dokunduğu zaman bak şu elime dokunma, onu kaç volt söyleyeceğim sana. 3800 frekansımızı da 500 frekansı altta indirmişim. Neden?
Onu bilemez.
İstemediğim frekanslar var.
Hazırlıklar tamam, son sürat koşuyorum, ellerim kan. Yazılı çizilir önümde plan, rahat kafalar 23 paranoya.
Kompresör.
Düşündür kente döndürürüz.
Biraz paralel kompresyon yaptım.
Evet.
Hazırlıklar tamam, son sürat koşuyorum, ellerim kan. Yazılı çizilir önümde plan, rahat kafalar 23 par.
Şimdi bu da equalizer gibi düşünün. Yani farklı bir equalizer. Ben bunu kullanıyorum, seviyorum. Ya bu da tabii çok abanmayın yani. Çok abanmayın. Vokaline göre çok abanırsanız patlar.
Nasıl pat?
Sibilance koyduk bir tane.
Ne patlar?
Vokal patlar.
Bir de ay bir de sağ pat.
Hazırlıklar tamam, son sürat koşuyorum, ellerim kan. Yazılı çizilir önümde plan, rahat kafalar 23 paranoya.
Arkadaş şimdi ne oluyor?
Düşündür kente döndürürüz büyük oyun. Pahalı şirket.
Paralel. Şimdi burada bir şey de var. Bakın alttan paralel saturation uyguladık.
Evet.
Hazırlıklar tamam, son sürat koşuyorum, ellerim kan. Yazılı çizilir önümde plan, rahat kafalar 23 paranoya.
Yani bu.
Düşündür kente döndürürüz büyük oyun. Pahalı şirketlere asla boyun eğmiyorum. Eğmiyorum. 2K fazla dinlenmek için git soyun.
Burada presetler var.
Diyeyim ve zenci kırdı kapıları, bu bir soygun. Sürtük uzaktan keser beni, yeterince dolgun. Evet gerçekleşiyor şu an büyük. Hazırlıklar tamam, son sürat koşuyorum, ellerim kan. Yazılı çizilir önümde plan, rahat kafalar 23 paranoya. Düşündür
Şimdi şuraya şeyin ben Echo'sunu çok beğeniyorum. Genelde onu veririm. T5'in T-Echo. Bundan da az, az vereceksiniz yalnız arkadaşlar. Bunu abarttığınız anda bakın şu ikinci frekansta verince bir dip gürültüsü geliyor. Şuradan kapatacağız. Bakın şu dip gürültüsü veriyor. Ya preseti veriyorsunuz, fark etmiyorsunuz da bu bir sürü şey üst üste binince dip gürültüsü gelebilir o.
Yani
Hazırlıklar tamam, son sürat koşuyorum, ellerim kan. Yazılı çizilir önümde plan, rahat kafalar 23 paranoya. Düşündür kente döndürürüz büyük oyun. Pahalı şirketlere asla boyun eğmiyorum. Eğmiyorum ey. 2K fazla dinlenmek için git soyun. Din ve zenci kırdı kapıları, bu bir soygun. Sürtük uzaktan keser beni, yeterince dolgun. Evet gerçekleşiyor şu an büyük bir vurgun. Öncesinde sokak aralarına kustum. O yüzden yok pahalı bir postum. Yanımdaki tek dostum. Sikilmiş dünyaya en büyük koz bu. İkili geldi ve
bu kadar. Şimdi bek vokallere falan geçeceğiz. Ana vokallerde şurası nakarat galiba.
Aman bana inan. Beyaz kağıda yazıyorum kara kalemimle dumanlı heceler. Hesap artık piyasan tatlı bir süs kondu. Para nedenini anlatamam bana inan. Beyaz kağıda yazıyorum kara kalemimle dumanlı heceler.
Şimdi bir tane de room reverb verebiliriz. Bir tane room reverb verebiliriz. Şeyden verelim onu.
Nedenini anlatamam bana inan. Beyaz kağıda yazıyorum kara kalemimle dumanlı heceler. Hesap et nasıl geçecek lan bu geceler.
Biraz daha bir odanın içine koydu yani.
Dostum panik olma ya, lin takılır bak karakolda. Piyasana girdim kara kobra gibi, ben gibi ya söz olmadı zorla ya. Altımda var gibi lowrider ama sokakta bir roadwider gibi takılıyorum kanka. Emin ol çok zordaydım. Tek dostum var ben. Piyasana girdim kara kobra.
Yani çok hakikaten fazla mı abandık anlamadım yani. Fazla mı abandık? Devamlı böyle bu arkadaşın vokalinde yani bir...
Piyasana girdim kara kobra gibi, ben gibi ya söz olmadı zorla ya. Altımda var gibi lowrider ama sokakta bir roadwider.
Şimdi bu tabi Equalizer'dan tizleri vermek ki tizleri verince de bu şeyler S'ler çok artıyor. Tamam, De-esser siliyor bunları ama bu defa hani bir pelteklik oluşuyor. Yani bu bir pelteklik oluşuyor bu Sibilance ayarında hani.
Piyasana girdim kara kobra gibi, ben gibi ya söz olmadı zorla ya. Altımda var gibi lowrider ama sokakta bir roadwider gibi takılıyorum kanka. Emin ol çok zordaydım. Tek dostum var ben dardaydım. Hep para kaybı hadi aç kaydı dediler bana ama yapamazdım çünkü ufacık yaştaydım. Birikti içimde sinirim şimdi ise elim bu işin piri. Bu da bir zaferdir ritmi sihiri. Flow'um sabit bir melodidir ya.
Bu gece elim yüzüm kan.
Piyasana girdim kara kobra gibi, ben gibi ya söz olmadı zorla ya. Altımda var gibi lowrider ama sokakta bir roadwider gibi takılıyorum kanka.
Ya ben bu şeylere, S'lere, T'lere çok dikkat ederim işte. Çok önemli. Çünkü bunlar hadi lan.
Piyasana girdim kara kobra gibi, ben gibi ya söz olmadı zorla ya. Altımda var gibi lowrider ama sokakta bir...
Evet.
Şimdi şunların hepsini bir toplayalım. Hepsini şu. Şunların hepsini bir araya toplayalım. F2'den rengini değiştirebiliyorsunuz.
Çok kaldı ya.
Ne var oğlum? Problem mi var?
Evet.
Bilmediğimiz bir sorun varsa söyle. Yani çözelim yani.
Kafamı dinliyorum.
Ne var?
Kafamı dinliyorum.
Kafanı mı dinliyorsun?
Evet.
Kafası. Hiç kafanı dinliyor gibi bir halin yok ama.
Kafamı dinliyorum. Evet.
Şikayet ediyor gibi bir halin var. Yani yanlış anlamıyorsam.
Nasıl geçecek lan bu geceler?
Tam arkamda polis var. Dostlar der bana imdat. Yok olmaz asla buradan, altın kalemli imzam. Sokakta isyan, içimde his var sanki bir zindan.
Şimdi arkadaşlar şunlara
Şunlara ne
7 dedik. Bunların alayına 7'yi verelim. Şimdi bu back vokallere 7'yi verelim.
yapsam?
Şunlara güzel bir efekt çakalım.
Yapıyor mu baba?
Oğlum yaparım tabii. Benim yapmamak gibi bir şansım var mı oğlum? Babanın bir şey yapmaması diye bir şans var mı lan?
Yeah.
Ne demek oğlum?
Ama şeyi yapamazsın.
Ne yapamam oğlum?
Ne biliyor musun? En derine gidersen boğulursun. Onu yapamazsın.
O ne ya?
En derine gidersen denizde boğulursun.
Ben zaten yüzme bilmiyorum. Ben derine gitmiyorum oğlum. <laughs>
Ya neydi değil mi?
Ölelim mi oğlum ya sen?
Ama bütün gymlerdeki en zor şey o. Yani yüzme, boğulmak, kurtarmak.
Tabii.
Ondan zor işte.
Oğlum zor olmaz mı ya?
Zor yani.
Tarkan o yüzden de yani derine gitmemek lazım. Neden? Çünkü boğulabiliriz. Bu hayatta da böyle oğlum. Çok fazla. Lan sineğe bak, bak işte bak şu sineğe bak, şansını <laughs> gece zorluyor.
Baba versene. Baba ver, nerede?
<laughs> Oğlum yapıştı, bokunu çıkardım onun lan. <laughs>
Baba nerede? Nerede?
Ya yapıştı, kanı kaldı. Akşam yiyemedi yeterince ben. Şerefsiz. Böyle olursun işte. Kahpe. Kahpe seni.
Baba Sinan'a bak.
Lanet. İşte lan gözlerini iyi görüyor. Bak parçalar oraya düşmüş. Ama Tarkan onun benim kanımı emmeye hakkı yok. Öyle bir hakkı yok. Eğer ki benim kanımı emmeye kalkarsa öyle bokunu çıkartır. <laughs> Var mı ya öyle bir dünya? Bir insan senin kanını ememez ki, ona hakkı yok.
Biz de onu kanına veririz. Ağzımızla çiğneriz. Ondan sonra bırakırız. Yerli bir olur. Sinek kovalama şey var ya.
He?
Onu bütün sinekleri öldürdüm.
Vallahi adamsın.
Yerli bir etti, kanlarını çıkardım içeride.
Çok zevkli miydi?
Evet, <laughs> işte yerli bir oldu. Geri yapıştı.
Acımayacaksın ha.
Neden? Çünkü onlar bizim kanımızı emmek istiyorsa ya. Onda bir bedeli var tabii.
Beslenmiyorsa o tabii besleniyor.
Ya o da onunla besleniyor ama gitsin başka yerde beslensin. Bizim kanımızda değil yani.
Mesela ineklerle.
Yani.
Oh.
İnekte kan çok.
İnekte minnet süt temsin. Oh karnı doysun.
Oh ne güzel.
Değil mi? Gittiğini piştik zaten.
Ama o ne yapıyor? Bizimle yemeye çalışıyor. Sonra ne oluyor? <laughs> Sonra ne oluyor?
Bizi kanımız boşa gidiyor. Biz yapıyoruz kan değil mi?
Bizim kanımızı emmeye çalıştığı zaman sonra ölüm oluyor. Ölüm.
Çok azaldığında ölüm olarak.
Evet, çok öyle.
Sineklere ölüm yani. Ölüm. Yani
Sinekleri sevmiyoruz.
İğrenç yarattık onlar. Yarattık.
Tarkan sen sinek olarak doğmuş olsaydın dünyada.
Evet doğmuştum. Kime satışırdım biliyor musun?
Kime sataşırdın?
İnek oh. Çünkü onda bir sürü kan ev. Ya onun üstünde dur hep. Zarar yapma. Oh hepsini yerdim giderdim.
Gel şöyle kamerada dur, kamerada dur. İneğe sataşırdın ne?
Evet satışırdım.
Bana sataşırsan ne olacağını biliyor muydun?
Zaten o.
Tut ki sinekti benim üzerime kondun. <laughs> Ne olurdu biliyor musun?
<laughs>
<laughs>
Yarı yapısız.
Yerim yapıştırdı. <laughs>
Ve inekler çünkü zarar vermiyor değil mi yani? Değil mi?
Tabii canım.
Yani onlar da bir şey yapmıyor yani.
Ya ineklere de tabii çok zarar. Şimdi
İnekler kendini koruyamıyor ama suda sinekler delemiyor.
C harfiyle arkadaşlar bakın bunu böyle.
C.
Bunu C ile B ile de C harfiyle kılıç seçiyoruz. Kılıç.
Kılıç.
B harfiyle de balyozla temiz.
Dur kılıcı ben yapayım baba.
Dur bakalım.
Ya bir kılıcı yapacaktık be.
Ya kılıç deyince hemen.
Böyle ben yapayım nasıl biliyor musun? Nasıl kılıç biliyor musun? Baba.
Ya şunu da şey yapmıyor ya.
Baba.
Allah Allah şunu anlamadım ya. Şöyle kapatıyordu.
Evet kapalı.
Yapmıyor. Bir dakika oğlum dur.
Oha 11 dakika çekmişim.
Heh, tamam.
Çüş artık.
Ve zenci kırdı kapıları, bu bir soygun. Sürtük uzaktan keser ve
Şimdi arkadaşlar benim burada bir tane
Benim bir tane
presetim var.
Fransızları şey yaparız.
Distortion Mixer diye. Şimdi onu bir açalım. Bu ne yapıyor? Arkadaşlar bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor?
Ne yapıyor biliyor musun baba? Söyleyeyim mi? Sesleri açıyor. Doğru mu?
<laughs> Ya zaten olay açıp kapamayla yani. Bir nevi doğru Tarkan.
Yes! Bir puan aldım değil mi?
Bir puan kazandı Tarkan.
Yeah.
Yes, güzel güzel mükemmel. Evet Tarkan bir puan kazandı.
Bu ne ya? İş beğenmedim.
Bu ne ya? Sesi ince çıkıyor. Bu ne biçim adam?
<laughs> Çok güzel okuyorlar değil mi?
Hiç bok gibi okuyor.
<laughs> Vallahi.
Evet.
<laughs> Sen okusan daha mı iyi okurdun onlardan?
Yavaş şimdi.
Oku bakayım lan. Bir tane de sen oku lan. Geç şurada oku hadi bir tane rap oku. Sen rap dinliyor musun?
Ya hiç dinleme.
Dinlemezsin değil mi?
Hiç.
Neden sevmiyorsun sen rap'i?
Müzik dinlerim.
Müzik ama rap dinlemiyorsun değil mi? Rap hoşuna gitmiyor.
İstersen.
Daha çok o babasının şartlarını oyna falan dinliyor benim oğlum.
Aa, dur şimdi. Açabiliriz.
He? Ne var oğlum?
Koçum benim koçum.
<laughs>
Koçum benim koçum.
Koçum benim koçum. <laughs> Oğlum sen adamsın. Şimdi arkadaşlar.
Evet. Dinliyorum.
Dur.
Ya yamuk çekme ya. Hep yamuk çıkıyor.
Şimdi arkadaşlar.
Ya bana ya. Bu ne biçim şarkı?
Şimdi burada bu.
Eşek gibi şarkı bu.
Şimdi burada tamam mı? Bu panman otomatik pan yapıyor arkadaşlar.
Evet, ne yaptığını biliyoruz zaten.
Bak şöyle.
Değil mi?
Evet.
Aptal. Hatta
Bunu verdiğinizde otomatik hemen room verelim.
Nun mu? Nun nasıl? Bağlantı mı? Bağlantı mı?
Evet.
Bildin mi? Ya kasbe 2 puan.
Ser başa kaset cansın başaracağım az kaldı.
Baba.
Sus artık piyasan tatlı bir süs kondu.
Baba baba.
Fark var aramızda bayağı ve bu son tur.
Baba baba. Baba.
Efendim oğlum.
2 puanı kaptım.
Ne yaptın?
2 puanı kaptım.
Nereye parmak attın lan?
2 puanı kaptım. Az kaldı. 5 onları kazanıyorum yarışmayı.
Hangi yarışmayı?
Tabii ki de ödül yarışması. Yani.
Valla. Sen şeyde okulda nasıl birinci olmuştun çuval yarışında? Birinci
Şimdi bakın, şimdi ben izleyin. Bak.
İzleyelim.
Şöyle böyle tutuyorum. Vallahi, vallahi az da bir tane.
Geç bakalım oraya.
Bak. Bir tane az da birisi geçiyordu. Ben de böyle yani az daha geçiyordu. Böyle bir zıpladım çuvalla geçtim adamları. Vallahi ilerideydi azıcık. Yaklaşıyordu. Tam zıplarken ben zıpladım hemencecik. Allah Allah, ne oldu kanka? Birinci olmakta ödül var. Ödül. İkinci olmak için ödül yok. Bir, iki, iki, ikinci. Anladın mı lan? Ben birinciyim ona. En birinci benim. Şu anda dünyada ilk birinci benim.
Değil mi?
Yalnız şey diyorlar, sen önce başlamışsın onlardan.
Yes.
Yani düdük çalmadan sen başlamışsın.
Ne? Ben çaldım mı? Başladım mı?
Sen yani kurnazlık yapmışsın, doğru mu?
Turay yaptı.
<laughs>
Turay.
Sen önce başlamışsın oğlum, öyle diyorlar. Sen önce başlamışsın.
Turay.
Diyorlar ki Tarkan önce başladığı için <laughs> önce kazandığını iddia ediyorlar. Tabii.
Düşler sular altına kalmayacak.
Ben direkt geçtim.
Yaşım genç, var daha yapılacak, yaşanacak çok şey. Sarılıp kenara atınlar.
Bir örümcek.
Yetmiyor artık odama sığdırdığım sahte beyitler.
Örümcek.
Derin düşünceler ve paranoyada kaybolan bir
Baba.
Ama
zenci daha.
Baba. Baba.
efendim.
Baba sana bir şarkı söyleyeyim mi?
Şimdi arkadaşlar tekrar bir gözden geçirelim neler yaptık.
Baba sana bir şarkı söyleyeyim mi?
Ha?
Baba baba.
Söyle oğlum, hadi bakayım.
Virüs, virüs, git bu dünyadan. Virüs, virüs, git bu dünyadan. Seni yapadan virüs, seni yapadan virüs. Yetti ama aşağı yürüdü.
Kapşon takılı hazırlıklar tamam, son sürat koşuyorum,
Yetti baba.
Dur tamam.
Bunu kafanı
ellerim kan.
Dur.
indireceğim.
Yazılı çizili önümde plan, rahat kafalar 23 paranoya.
Bir dakika dur, kapatacağım istemeden.
Düşündür kente döndürürüz büyük oyun.
<laughs> Bekle.
Pahalı şirketlere asla boyun eğmiyorum.
Yeniden söyle şarkını.
Eğmiyorum.
Ama bu sefer bastı.
İki.
Yeniden.
Konayla, konayla. Ya sen bizim kadar insanların iyiyse çok iyisin. Çünkü sen sağlıksın. La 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 la. Elimizi bolca yıkayalım, yıkayalım. Ondan sonra yıkanalım. Ben yaparım, düz ağlarım. Ondan sonra uyarım, uyarım. Sabah kalkınca elimizi, yüzümüzü yıkayalım. Ondan sonra yeniden bayılırım, yeniden. Ya da dışarı çıkarsa, çamurlarsa virüsler bizi yer. Virüsler bizi yer. 1, 2, 3, başla. Elik. Ne gördüm?
Güzel. Ha. Bu virüs için spor mu yaptın? Ne yaptın? Virüs sporu mu bu?
Yok.
Virüs şarkısı mı? Neydi bu?
Ne? Bu yani hep sabah kalkınca hep bütün işleri yapıyor.
Ademsi. Evet.
Masaj yapayım mı?
Yap bakayım. Zaten masajcı olacak. <laughs> Hadi bakayım. Tarkan'ın masajı yapacağız arkadaşlar. Geleceğe Çorlu Tarkan serbest masaj salonu. <laughs> Masajcılık yapacaksın değil mi oğlum?
Yaparım. Ama kırarım.
<laughs> Bir de çocuğumu kuaför yapıyor.
Ver şimdi.
Hadi bakalım. Ya, aferin.
Şimdi böyle.
Oo, ulan yavaş dur lan.
Şimdi o.
Yavaş vur lan.
Ya yürü de.
<laughs> Oğlum ne biçim vuruyorsun oğlum ya Harun.
Bu konuyu ver. Ay ya.
<laughs> Aha bastır bastır. Bastır biraz bastır böyle ellerinle sık. Oğlum sen güçlü değil misin? Ha?
Arkadaşlar bu arada hakikaten hayvan gibi elleri var. Hani bana benzemiyor. Biz çelimsiz ama bu öyle değil. Oh, oğlum yeter, acıttım. Vallahi vallahi belimi acıttım.
Aa, öyle bir şey yok ya. Para da vereceğim 100 lira.
Kaç para bu? Hizmetin bedeli he?
300.
300 lira mı? Al bakayım.
Çok sert ama çok sert.
Gel. Ya sana vereyim bir. Al sana 100 lira. Al sana 100 lira.
Ver şimdi.
100 lira verdim sana.
Bu 20 olan 20. Bak.
20 mi bu? <laughs> Neresi 20 lan?
Bak. Ya 20. Bakın şimdi bak.
Ya bu 100 lira oğlum, ne 20?
Ya 20.
<laughs> Ya.
Allah Allah 20. Bu ne bak bak. Bak.
Oğlum dalga mı geçiyor lan?
Ya Allah.
Hey, kurnazlık yapma.
Bak şuna ya. 20 20 100 lira var. 300 dedi bunu bana 20 euro vardı ya.
Allah Allah. Ver o zaman paramı ya. Sen beni kazıklamak mı istiyorsun ya?
Ya. Allah Allah ben gerçek
Nerede kaldı benim 80 lira?
Ne?
Nerede benim 80 lira? 100 lira <laughs> verdim sana, 20 geri veriyorsun.
Ya 20.
Ver şimdi 80 liramı geri.
Ne?
Ver geri paramı. Nerede benim param nerede? <laughs> Param nerede?
Ne? Ya benim param yürü git. Hadi bay bay.
2K fazla dinlenmek için git suyun deyin ve zenci.
Şimdi arkadaşlar. Ya işte bu hatayı hep yapıyorum.
2K fazla dinlenmek için git suyun deyin.
Ana kanala <laughs> şey attığım için.
2K fazla dinlenmek için git suyun deyin ve zenci kırdı kapıları, bu bir soygun. Sürtük uzaktan keser beni yeterince dolgun. Evet gerçek.
Şey ana kanala equalizer veriyorum bu tizleri falan az diye, orada unuttuğum zaman mixte etkili şu anda.
2K fazla dinlenmek için git suyun deyin ve zenci kırdı kapıları, bu bir soygun. Sürtük uzaktan keser beni yeterince dolgun. Evet gerçekleşiyor şu an büyük bir vurgun. Öncesinde sokak aralarına kustum, o yüzden yok pahalı bir postum. Yanımda tek dostum sikilmiş dünyaya en büyük 2K fazla dinlenmek.
Şimdi
Söz olmadı zorla ya. Altımda var gibi lowrider.
açacağız.
Söz olmadı zorla ya. Altımda var gibi lowrider. Ama sokakta bir Rottweiler gibi takılıyorum kanka. Emin ol çok zordaydım. Tek dostum var, ben dardaydım. Hep para
Arkadaşlar var ya, back vokalleri mükemmel oldu yalnız var ya. Ya şiddetle tavsiye ederim. Eğer bu distortion'lı back vokaller nasıl yapıldığını merak ediyorsanız bakın. Onu da göstereyim şöyle.
Bunu da göstereyim.
Bunu böyle yapmışım.
Evet böyle yapmışım.
Bir tane paralel kompresyon şöyle açalım. Money distortion var. Bunda hangi presetini verdim? MM Distorted vokalı verdim arkadaşlar. Stereo veriyorum tabi. Kompresör var bir tane. Oğlum elleme şimdi. Ne elliyorsun şimdi? Ya ne oğlum, elleme la, elleme la, elleme la.
Ya kardeşim.
Ya kardeşim ya.
Bir.
Erik dalı zehrettir, erik dalı zehrettir. Anlamaz mı eller, iller oynasın diller.
Şimdi arkadaşlar.
Eller eller gelsinden bu niye yesinler. Oynar oynasın diller, iller oynasın diller. Eller eller gelsinden bu niye yesinler. Erik dalı zehrettir, erik dalı zehrettir. Anlamaz mı ya, eller iller oynasın diller.
Tamam. Yeter. Şimdi, oğlum elleme. Bak konuşma. Parmağını verdik bir tane. Bakın şimdi etkisine bir bakalım. Sağa sola geziyor arkadaşlar. Yani bu şu anda modern trap'te kullanılan
Erik dalı, erik dalı.
şey bu şu anda, bu back vokal tekniği arkadaşlar. Çok çok iyi.
İmdat.
Sen.
Olacak. Kalmayacak.
Yani bu yani.
Baba, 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 bu şu anda çalışıyor mu?
Çalışıyor bir dakika oğlum. Ne iş?
Evet, ben bir şey çıkarıyorum.
Oğlum niye oğlum? Bu çalışmamaya başladı. Allah.
Babacık sakar işler peşinde. Şakar sakin.
Sakar Şakir.
Baba sen bir kere baba sen bir kere şeyden düşmedin mi?
Nerede?
Şöyle mi? Havuzdan oh mis gibi ayağım kaydı. Ondan sonra azıcık çim geldi. Ondan sonra ay başım dedi. Ondan sonra yürüdüm gittim tuvaletim geldi.
Evet.
Ondan sonra bana ne ya ben tuvaletimi yapmam dedim.
Yani arkadaşlar olay bu.
Ondan sonra yanlışlıkla
Tekrar gösteriyorum. Beklerde feature.
tuvaletin içine yaptım. Nereye yaptı biliyor musun? Eve gitti.
FabFilter'da yaptığım ayar şu.
Ne biçim?
700'den bu tarafını, bir dakika şu kaç? 8000'den bu tarafını, 700'den bu tarafını kesmişim, tamam mı?
Oha.
Yani yapılma tekniği. Paralel kompresyon var. Bunlar o kadar önemli değil. Burada da şu preseti verdim. Distortion vokalı. Boost kompresör diyorsun baba. Burada da ayarları kafanıza göre atak seviyesini iyice 30'lara çekmişim.
Aa baba. Baba baba.
Yani bunu da öyle yaptım. Hemen girmesin.
Baba baba dur ben bu baba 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 baba.
Salınma süresinde geç salsın. Şöyle yapsın. Evet.
Bunu kafamızı böyle değiştirebiliyorsunuz değil mi?
Tamam.
Hoca.
Ben 3 puan kazandım.
Evet.
3 tane puanım var. Az kaldı. 5 puan alırsam var ya. Ödül alacağım. Ödül alacağım.
Yani tabii olay bu. Başka da bir şey yok. Zaten altyapı free bir altyapı. Şimdi arkadaşlar tabii gelecek. Onlar gelince onlar da bir baksın.
Bakmış.
Düşündür kente döndürür.
Yani ses seviyelerinden geleceğiz.
Baba 25 doktor. Oha ya. O kadar değil.
Yani bu yani. Bu yani.
Baba.
Serkan, en son söylemek istediğin bir şey var mı Koddok TV takipçilerine?
Evet arkadaşlar.
En son söyle.
Şimdi beni dinleyin. <laughs> Troll peşindeyim. Şimdi.
Oğlum hadi söyle, söyleyeceksin.
Koddok TV'ye beğenmeyi unutmayın. Babam da az abone var çünkü. Hiç para kazanamıyor benim babam. Lütfen yalvarırım, üzerim. Küserim valla.
<laughs> Evet, mesajı aldınız.